Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün annem ve boyama challenge yapıyoruz. Annemde Pırıl ve kardeşi var. Bende Kral Şakir boyaması var. Canım ve Şakir. Renklerimiz burada. Bana mavi, kırmızı, sarı, pembe, siyah gerekiyor.
Benim için de kahverengi, pembe, sarı, kırmızı ve açık mavi gerekiyor.
Evet. Şimdi renk seçmek için taş kağıt makas yapıyoruz arkadaşlar. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Nora aldın. <laughs> Tamam anneciğim.
Gözünü kapat hadi.
Şimdi Nora'nın gözlerini kapatıyorum. Boya seçeceğiz. Evet Nora boya önüne geldi. Seçebilirsin. Ve Nora şanslı. İstediği renkler çıktı. Siyah.
Aa evet.
Sıra bende.
Buraya boyayabilirim.
Nora kapatacak gözlerimi.
Şuraya koyalım. Mor.
Mor. Benim için de pembe gerekiyordu. Neyse. Bununla da bir şeyler yaparız.
Anne, anne.
Efendim.
Belki Pırıl'ın kardeşi var ya.
Evet.
Ayakkabısını yapabilirsin mor.
Mantıklı. Orayı mor boyayabilirim. Şimdi ben kapatıyorum. Kuru boyalardan seçeceğiz.
Tamam. Bakalım bak.
Gel bakalım. Gözler kapanıyor. Kuru boyayı seçiyoruz.
Nerede?
Yukarıda biraz daha kızım. Yukarıda. Heh, aferin sana.
Ay.
Bakalım. Hay. Açıyorum.
Aç. Ten rengi.
Ten rengi. <laughs> Senin işine yarayabilecek bir renk.
Yüz.
Evet, çok tatlı.
Boyadım.
Sıra bende.
Tamam, kapatayım gözlerimi. Ay. Nereye gidiyor? Sarı. Çünkü sarının da var orada. Sarıyı nerede boyayacaktın?
Yaşasın.
Nerede boyayacaktın sarıyı?
Evet, şimdi Nora'da.
Hı?
Şimdi Nora'da.
Ay seyrettim ya.
Bir daha sıra sana tekrar geldi.
5 kere seçmemiz lazım çünkü 5 rengimiz var.
Hı.
Hadi Nora.
Ve en şanslı renk geldi.
Pembe.
Sıra bende.
Pembe.
Nora kapat sen şimdi.
Mor.
Aa, 2 tane morum oldu.
Şimdi Nora'da.
Gözümü kapat. Hadi.
Açıyorum, açtım. Ve mavi.
Ama açık bu. Bu koyu.
Olsun. Bastırmadan yaparsın.
Neyse.
Bundan sonra
Onun orası bu turuncu.
turuncu. Bana şanslı değilim galiba.
Çünkü turuncu da.
Şimdi Nora'da.
Turuncu geçti. Şimdi Nora pastel boyalardan seçsin babası.
Şimdi Nora'da. Şimdi Nora'da bir tane. Kuru boya birer tane daha alın.
Ay.
Hadi Nora.
Hadi bakalım, gözlerimizi kapattım.
Nerede?
Ta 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 tam.
Mavi.
Evet.
Bunu değiştirebilir miyim?
Değiştirme hakkını kullanabilirsin.
Hayır.
Şimdi Nora, annen
Onu iptal ettik.
Babam uzattığını biliyorum.
de son.
Hadi bakalım.
Annen de son şimdi. Hadi.
Hayır, pastel. Koyu yeşil.
Koyu yeşil. Güzel. Göz rengi yapabilirim mesela.
Evet.
Kuru boya şimdi kaç tane seçeceksiniz?
Şimdi pastel boyadayız.
Evet, pastel.
Evet, babayı uzatalım.
İnşallah anneme şu koyu, şu sarı gelir de tekrardan aynı olsun ya.
Ya olmaz ya. Şimdi babamızı uzatalım. Hı. Bakalım.
Hadi.
Ve koyu yeşil.
Ama yarısı yok.
Bu da benim.
Aa gözlüğünü yapabilirim.
Tamam. Şimdi benim gözlerimi kapatıyorsun. Ben de seçiyorum. Bu son boyamız değil mi Nora?
Evet.
Tamam, hadi bakalım. Şöyle güzel bir renk gelsin.
Turuncu.
Yine mi turuncu? Hep ikişer tane çıktı.
Şimdi ben oyunun yönetmeni olaraktan birer tane hak veriyorum size. İsteyen birer tane rengini alabilir.
Yaşasın. Hangi rengi seçiyoruz?
Herkes birer tane istediği rengi alabilir.
Ben açık mavi istiyorum. Senin açık mavin var, benim açık mavim yok.
Ben de kırmızı arıyorum.
Olur mu? Bence sen kırmızı... Aa, evet.
Kırmızım yok çünkü elimde.
Evet. Ben de maalesef iki turuncu, iki mor, bir yeşil, bir sarı ve bir mavi var.
Boyamı alıyorum.
Sendeki renkler?
Burada.
Çok güzel renkler çıktı. Tam Kral Şakir'le Canan'a göre.
Hadi hemen başlıyoruz. 1, 2, 3.
Başlayalım. Dedim.
Arkadaşlar şimdi boyamaya geldi. Bana bu renkler geldi. Anneme de o renkler ama annem çok şanssız.
Maalesef. Aynı renkler geldi.
Bana bunlar geldi. Çok güzel renkler. Hem de Kral Şakir renkleri. Hadi şimdi boyamaya geçelim.
Nasıl gidiyor boyalar?
Güzel.
Harika.
Mecbur anneannemde çok çirkin renkler var ya.
Evet, renkler uyumsuz biraz. Pırıl'a uymuyor ama olsun.
Evet. Bu sırada Şakir'in ayakları nerede ayakları?
<laughs> Ayakları da siyah, siyah ayakkabı giymiş.
Evet, şimdi boyamanın sonuna geldik.
Arkadaşlar benimki böyle oldu. Anne sen de göster.
Benimki de böyle.
Bana kaç veriyorsunuz?
5,
Anneme.
3 ve kazanan Nora. Alkışlar.